Çalışıyorum. Nereye gittiğimizi anlatmaya çalışıyorum. Yani yorum yapmıyorum. Doğrudur, yanlıştır, şöyledir, böyledir filan. O yorum sizin. Ama bir gerçek var ortada. Ben kendimi niye bağlayayım oraya? Bağlamıyorum diyor. Ve böyle yaşıyorlar. Ve çoğunluk böyle yaşıyor Avrupa'da. Diyor ki ve bir de iki kişinin aldığı karar. E buradan görüyor. Açık. Diyor ki yok. Kabul etmiyorum. Başka bahaneler işin içine giriyor olabilir ama gerçek bahaneler burada. Diyor ki benim senden aşağı tarafım yok. Senin benden üstünlüğün, sen onun da ondan üstünlüğün. Artık uzun vadede biz oraya ne zaman gel? Ülke olarak yani şunu demiyorum ben, bunu onaylıyorum, onaylamıyorum, şuyum filan. Bir sosyolog olarak zaten böyle bir şey yapmam da doğru değil. Ben gözlemliyorum, ne olduğunu söylemek söylüyorum ben. Gözlemlediklerimi anlatmaya çalışıyorum. Nereye gittiğimizi anlatmaya çalışıyorum. Yani yorum yapmıyorum. Doğrudur, yanlıştır, şöyledir, böyledir filan. O yorum sizin. Ama bir gerçek var ortada. Bir olgu var. Bu gerçek şunu gösteriyor. Artık alt üst yok. Yan yana var. İki tarafın birbiriyle aldığı kararlar var. Erken aldığı kararlar var. Kadın da bağımsız olarak aldığı kararlar var. Yani bugüne kadar e, bu toplumumuzda halen daha geçerli olursa kadınların iş gücü ya çalışma potansiyeli az olan, yani ekonomik gücü olmadığı için ne oluyor? E- ekonomik gücü olmayan insanlar hep bir altta kalıyordu. Yani şimdi Avrupa'ya baktığım zaman kadın erkek kadar çalışıyor, yaratıyor, eğitimli, donanımlı. Ehliyet oranına baktım Avrupa'da, Almanya'da. Yüzde yetmiş dört o civarlarda erkeğin ehliyeti var. Yüzde yetmiş yetmiş dörtte kadının ehliyeti var. Bu oran Türkiye'de
Çok daha düşüktür.
çok düşük. Yani yüzde elli altmış erkeğin varsa yüzde yirmi kadının ehliyeti var. Bunların içinde de zaten araba kullananı da belki yüzde beştir, ondur.
Çok çok kısıtlı.
Yani şimdi bu değerlendirmeler ve şimdi niye Avrupa diyorum, niye Amerika diyorum? Çünkü dünyaya yön veren şu anda bunlar.
Dünyayı yönlendiren bunlar. Yani e, biz ne kadar istesek de istemesek de doğrudur yanlıştır filan desek de yani bilimi, ilimi, e, yapay zekayı, bilmem neyi, bütün bu katkıları, bunları dünyaya sunan, yapan, e, yön veren insanlar buralarda olduğu için onun için buraları örnek olarak gösteriyorum. Ve diyorum doğrudur, yanlıştır, şunu bu öyle bir yoruma girmeden neyse o bir defa bunu anlamamız, gözlemlememiz lazım. İşte orada kişiler evlenmiyor kardeşim. Gençlik evlenmiyor. Yani resmi evlenmiyor derken şunu kastediyorum. Çok tanıdığım var. on sene, yirmi sene, on beş sene, beş sene beraber yaşayanlar falan. Ama gidip de hani diyor ki ben niye gideceğim? Yani zaten devlet seni o şekilde kabul ediyor. Yani vergide de öyle evli gibi kabul ediyor. Yarın çocuğun olduğu zaman da öyle gibi kabul ediyor. Diyor ki niye gidip oraya imza atayım? Atmayayım. Yani kendimi niye bağlayayım oraya? Bağlamıyorum diyor. Ve böyle yaşıyorlar. Ve çoğunluk böyle yaşıyor Avrupa'da. Diyor ki ve bir de iki kişinin aldığı karar. Yani on kişi, elli kişi yok arkasında. Yani sen şimdi biriyle evleneceksin, anasının onayını alacaksın, babasının onayını, dedesinin onayını. Yani bir sürü insanın onayını alman lazım yahut onlarla beraber. Yani gelen kişi onlarla geliyor. Bu taraftan da o taraftan da. Yok benim annemin dediğini yaptın da, yok benim dedi. Bunu insan, bunu, bunu artık gençlik görüyor ve istemiyor. Doğrudur yanlıştır yine bir tarafa bırakalım. İstemiyor kardeş. Diyor ki ben hayatımı yaşayacağım. Ben de senin kadar para kazanıyorum. Ben de senin kadar akıllıyım. Ben de senin kadar biliyorum. Yani bu tartışmasız bir şey. Artık ne olacak? İki seviyesi aynı olan insan bir arada anca beraber olabilecek. Doğru, bence bu doğrusu, doğrusu da budur. Yani nedir? Sen, senin zeka seviyende, seninle aynı seviyede, senden aynı. Yani sen nasıl içmeye gidiyorsan, eğlenmeye gidiyorsan o da gidiyor eğlenmeye. Sen nasıl arkadaşlarından maça gidiyorsan o da arkadaşlarından diyor ki biz de tenise gidiyoruz, başka şeye gidiyoruz falan falan. Ve hiç burada gocunacak, hiç böyle şey yapılacak bir şey yok. Zaten bu olmaz. Bunu başka türlü yapmaya çalıştığın zaman e buradan görüyor. Açık. Diyor ki yok. Kabul etmiyorum. Başka bahaneler işin içine giriyor olabilir ama gerçek bahaneler burada. Diyor ki benim senden aşağı tarafım yok. Senin benden üstünlüğün, sen onun da ondan üstünlüğü yok. Bu, bu gelişiyor. Gençlerde bu var. Bu gelişiyor. Bu ışıltıda, bu doğrultuda olayları değerlendirmemiz ve bakmamız lazım. Yani birisiyle beraber olurken ha Şimdi bunları söylerken şu, Türkiye'nin yapısını çok iyi biliyorum. Bölgesel yapısını, oradaki hale daha düşünce sistemlerini, yapılarını falan falan. Ben ama genel anlamda bir bakı, bakış ortaya koyuyorum. Yani nereye evrildiğimizi, sorunların ne olduğunu ve ne olabileceğini, neden bu sıkıntıların yaşandığını ve gelecekte neler olacağını. Olacak bu. Her şeyde olduğu gibi bir değişim var. Bu alanda da bir değişim var. Yeniden yapılanma var. Bu yeniden yapılanmayı başaranlar, yani başarmamız, bir şeyleri başarmamız lazım. Nedir başarmamız gereken? Ne oluyor, bitiyor bir defa algılamamız lazım. Bu fırtına ne? Çünkü birçok şeyi, eski birçok şeyi yok edip götürüyor. O kasırga alıp götürüyor. O temelleri sarsıyor. Doğrudur, yanlıştır. Yani şimdi bir fırtına olduğu zaman yahut bir deprem olduğu zaman şunu demiyor. Bir sel baskını, bir e, taş yukarıdan düştüğü zaman ha bu doğru adam, bunun kafasına düşmeyeyim demiyor. Bu çağ ne varsa hepsini katlı önüne götürüyor. Sarsıyor temelden bütün bildiklerimizi, bütün şeylerimizi. İşte burada yeniden bir iyi bu olayı okuyabilmemiz lazım. Yeniden yapılanmamız lazım. Ve seçeceğimiz insan da, yahut bizi seçen insan da, bizim seçeceğimiz insan da artık o eski şartlarda değil, yeni ışıklarla, yeni ışıkta olaya değerlendirmemiz lazım. Zaten öteki türlüsü yürümüyor. Yani ben hala daha klasik anlamda benim anneme babama hizmet etsin diye birini arıyorsam olabilir. Yani ben öyle görüyordum, bakabilirim, doğaldır, normaldir. Ama karşımdaki kişi her konuda anlaşıyoruz, bu konuda anlaşamıyorsak ama bir türlü yine bu ilişkinin içine girmişsek bu ilişki uzun vadede yürümeyecek.